Bugün sizlerle birlikte 5 kez Monster Lab falan oynayacağız. Yani sizinle direkt Monster Lab oynayacağız. Hazırsanız başlayalım. Evet, şimdi keşke binek olsaydı. Heh, biri girdi şimdi 9, 8, 6, 7 böyle diye. Ay, hayır hayır hayır, korktum ya. Bir anda giremeyeceğiz ki. Ben bu çocukla girerim yani. Bakalım şimdi girdiğimizde Rejan isimli çocuk var mı? Ya arkadaşlar, hani o dinozorların taktığı yüz var ya, minik dinozorların. Yani o yani şu an şeyde var mı yani, siz gördünüz mü o yüzden? Yani ben o yüzü çok merak ediyorum. Bu arada Reyhan buradaymış. Yani ben o yüzden çok istiyorum. Yani siz eğer o yüzden gördüyseniz, yani ben maçı çok yani izleyemedim. Ben çok bakmadım zaten o yüzden. Aa, 10 saniyede 5. pastayı buldu. O yüzden eğer gördüyseniz, burası güvenli bölge ama buraya gelemez. Oralarda bir yerde herhalde. Ay, kız ateşlendi bir anda Sakura. Sakura bir anda ateşlendi. Burası kapalı. Ya buraları neden tuvalet gibi yaptınız ya? Tuvalet gibi. Üçüncü pastayı buldular. Ben pasta niye bulamıyorum? Arkadaşlar merak etmeyin, daha 169 saniye var. Ya üf, sinirim bozuldu. Oo, bir tane çocuk hemen dinolanmış bile. İşte birileri dinolanınca öyle kötü oluyor. İnşallah oyundan hemen çıkar. Kim var orada? Sakura'yı takip edeceğim. Arkamda ya dinozor varsa? Orada <gasps> arkadaşlar dinozor yavrusu gördüm. Dinozor yavrusu muydu artık bilmiyorum ama dinolanmış biri. Dinolanmış büyük ihtimalle. Bu kız dinolanmıştı. Büyük ihtimalle o kızdı. Onu neden buraya getirdin? Şimdi ben şey olacağım, korkuyorum. Dur şöyle bakacağım ama hala ekranım kırmızı. O yüzden tehlike altındayım diyordu. Hadi son ikinci yaş pastası kaldı. İkinci yaş pastasını da bulalım yani. Ay, yumurta kabuğuna saklanmak da ne nasıl fikir yani. <laughs> Burada beklemek çok sıkıcı. Pankek boynuzum neden burada değilsin? Sinirimi bozuyorsun sen benim. 85 saniye falan kaldı ama hala ben Dino'nun yanındayım. Bak ikinci yaş pastasını da bulmuşlar. Onu da kız hemen yerine götürürse oyun bitti. <gasps> Oh canıma değsin siz. <laughs> Ha, ben neredeyim? Kız ben neredeyim? Ha buradayım. Tamam, tek boynuzu sevelim. <laughs> Bir tane bölümü en azından atlattım. Bir dinoya yakalanmadan. Ama neyse. Şimdi harika oldu. Açalım, bundan ne çıkacak? Ne çıktı? Dur. Kaç bin milyon kere açtım ben bu kutuyu? Ha. 1050 lira geldi ve bir elmas. Harika. Ay kafa. Aa, Reyhan yine mi? Reyhancık. Aa, 5, 4, 3, 2. Ah, arkadaşlar son saniyede yetiştim. Şansıma bakın. Bakın ben şu yüzleri kastediyorum. Şu yüzü. Eğer gördüyseniz ben de alacağım vallahi. Çok güzel çünkü. Dino'dan kaç ve pasta dilimleri topla. Ya. Artık o kadar çok elmas toplayacağım ki yani kendi kendime 50 elmas falan alacağım yani. Ay Yağmur diye bir oyuncu var ya, ben seni kucağıma alırım ama ben seni hemen dinolattırırdım vallahi. <laughs> Başladı, şimdi pasta dilimlerini bulacağız. Burası kapanmadan ben artık geçeyim. Bakın arkadaşlar ben burada duracağım. Şimdi ben burada duracağım. Kalktığında da havaya uçacağım bakın şimdi. Bu tarafa yakın <laughs> uçarım diyordum ben, benim şey. Ya nasıl hemen pastaları buluyorsunuz? Arkadaşlar pasta bulma hilesini bilen var mı? <gasps> Ya öf. Pastayı buldu. Pasta dilimlerini çok zor yere saklıyorlar. Ya da elimizden kapıyorlar. Yani hangi kapıda ne var? Belki bir kapıda dinozor var yani. Hem de sinir bozucular. Ya kızlar ne kadar çabuk dinolanıyorsunuz ya. Oyundan çıkın, oyunu zorlaştırıyorsunuz. Ben hep öyle yapıyorum. O tarafta dinozor geliyor. Arkadaşlar kabuğa girin. Gel kabuğa gireceğim. Hayır korkuyorum. Nerede? <laughs> Ağlayacağım. Ya Melom gel kurtar beni ben. <laughs> Arkadaşlar sadece 5'i bulmuş biri. Ah, gitti.
Ben artık dinolanırsam da dinolanacağım yani. Artık boş veriyorum. Direkt kendi oyunuma bakıyorum. Bakalım. Zaten dinoları da dinolanırsam şeyi bulmuşlar. İşte kızamık aşısını bulmuşlar. Onu bana yaparlar. <gasps> Dördüncü yıl pastasını buldum. Harika. Yıldız. Kapandı. Hemen şöyle saklanalım. Oralarda bir yerde dinozor var. Pastamı yakalayacak. Arkadaşlar nerede ya? O yıldız nerede öyle? Orada, hadi hadi hızlı in hadi. Arkadaşlar koyuyorum. Son 70 saniyede bir koyuyorum. Yes be! Ben de bir tane pasta buldum. <laughs> Selam kankslar. Sadece bana bak. Kız ne alıyorsun? <laughs> Ne alıyorsun? <laughs> Kız beni niye öpüyorsun? Öpme. Evet arkadaşlar, şimdi öbür turu oynayacağız ve heyecan. Rejan hadi gel gel. Vijan. Artık nasıl söyleniyorsa ismin yani Rejan mıdır, Reyan mıdır? Hadi atlayın, hadi atlayın, atlayın. Come in, come in, come in, come in. Ya sen de gel. Boy. <laughs> 8 elmas. Ya hızlı koşma şey hiçbir işe yaramıyor ki. Boşuna boşuna 5 elmasım gidecek yani. Bu kız arkadaş arayan oyuncu tiplerinden. Baksanıza aynı saç. Ya 3 4 tane oyuncuda <laughs> ve neden sadece bir erkek var? Pasta var mıymış? Hemen pasta almayı düşünüyorum ben. Hemen bir pasta alırım bence ya. Cheers yaparım ben o pastayla dinozorlara. <laughs> Ben artık dinozor ekibindenim. Oradan değil. Bakın mesela Royan hemen bulmuş bir pasta dilimi. Bir tane benim saçımdan olan bir oyuncu da benim saçımdan yaptırmış. Şimdi ne yapacağım? Uf, nerede? Pastalar kayıp. Gerçekten dinozorlar bu işi biliyormuş. Dinozorlar da pasta biriktirmek için doğmuşlar vallahi. Herhalde ilk yedikleri şey yani pasta. Çünkü arkadaşlar benim ilk yediğim şey yani salatalık. <laughs> Yani gülmeyin ama ben ilk salatalık yedim yani.
Hayatımda ilk yediğim katı şey salatalık benim. O yüzden ben salatalığa bayılırım. Büyük ihtimalle o da <laughs> ilk pasta yemiş. Yani ama minnacık bebek pasta yemiş. <laughs> Neyse artık dinozorlar da bize öyle geçmemiştir diye düşünüyorum. <laughs> Kızın duruş tipleri. Ya 124 saniyede bir tane, iki tane pasta. <gasps> Royan, Rojan, Rojan, Rojan. Royan gitmiş arkadaşlar. Şimdi pasta nerede yani? Bu kızlar burada geçti ama kesin pasta varsa da almışlardı zaten. Oh, bu odada bir tane var. Bir tane aldım ve hemen saklandım. Tamam. Aa, dinozor tam da arkamdaymış. Koskoca dinozor ben nasıl görmem? Kocaman dinozor kardeş. Kedi gidiyorum. <gasps> Arkadaşlar dinozor. Aha, dinolandık. Arkadaşlar <laughs> beni gördünüz mü? Pantolonluydu. Pantolonlu dinozor. İnek pantolonlu dinozor. <laughs> Yani bunu da oldum ya. Gerçekten bana ay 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 gülmek. <laughs> Gülme gülme. Aa, 5 canavar laboratuvar başı oynamışız sizle. Hadi aferin yapmışız bunda. <laughs> Tamam, şimdi bir şeye bakmak gerek. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı ama videom bitmeden size bir şey göstermek istiyorum. Eurovision 2025 için Kıbrıs'ta bu adam Eurovision'a katılıyor. Bir de arkadaşlar nerede olduğunu bilmiyorsanız bu videodan sonra bir şey daha göstereceğim. Bakın şimdi.
Hey everyone, Theo Evans here. I'm honored and thrilled to represent Cyprus at the Eurovision Song Contest 2025. I look forward to having you all with me on this journey.
Çok heyecanlı.
See you all in Switzerland.
Çok heyecanlı değil mi arkadaşlar?
Hey everyone.
Şimdi size bir şey daha göstereceğim.
Şehre dönüş yolunda
Arkadaşlar şimdi videoyu izleyin. Eurovision 2024 nerede yapıldığı hakkında.
Promise and continue to stand for peace.
Harika değil mi yalnız? Video nasıl bu kısımları bak. Yani bir dakika, bir dakika harcayın.
The birthplace of the Eurovision Song Contest.
Bak, dinleyin.
In 1956, here in Switzerland, a promise was made to create an international TV show that celebrates music, friendship, and togetherness.
Harika ya.
We invite you to celebrate this promise with us next year. In a city that lives music and creativity.
Baksanıza. Ne kadar güzel.
A city that breaks codes and where all people can feel safe and belong. A place where you can feel at home. Welcome to Switzerland.
Switzerland.
Herzlich willkommen in Basel.
Bakın Basel'deymiş arkadaşlar.
Welcome to Basel!
Arkadaşlar bir de eğer aranızda Eurovision'a gitmek isteyenler varsa first semifinal, yani ilk semifinal 13 Mayıs'ta. Second semifinal ise 15'miş. Ve grand finalde 17 Mayıs'taymış. Yani ben eğer gidebilirsem grand finale gitmeyi planlıyorum. Bence arkadaşlar Theo Evan çıkar. Daha fazla şarkıcı varmış ama büyük ihtimalle yani Türkiye yani katılabilirse o da katılır diyeyim. <laughs> Çok güzel bence. Basel'de olmasını ben heyecanla bekliyorum. Bye bye.